Merhaba arkadaşlar, M T A Discord Ticket sisteminin versiyon sıfır virgül üç ün tanıtımını ve yeni eklenenlerden bahsedeceğiz. İyi seyirler. Nokta kurulum yap, yazarak sistemin kurulumunu başlatıyoruz. İlk olarak sistemimizi kullanabilmek için botumuz gerekli rolleri oluşturuyor. Sonrasından ise gerekli kategorileri ve kategoriler içerisinde yer alacak kanalları oluşturuyor. Tabii ki de oluşturulan kategori ve kanalların ayarlarını unutmadan ha ha ha. Gelişmiş M T A Discord Ticket versiyon sıfır nokta üç ün kurulumu başarılı bir şekilde tamamlanmıştır. Şimdi ise versiyon sıfır nokta üç'e eklenen yeni özelliklere göz atalım. Yönetime özel kategori oluşturuldu. Yönetim kategorisine yönetim log kanalı eklendi. Ticket sistemleri geliştirildi. Ticket sistemlerine süre eklendi. Ticket kanal açma ve kapatma barları eklendi. Ticket açılma logları yönetici loguna yönlendirildi. Ticket yetkili ilgilen butonların logu yönetim loguna yönlendirildi. Şimdi ise birkaç ticket kanalı oluşturarak sistemimizi inceleyelim.
Kurucu rolünü oluşturmayı unutmuşum, kusura bakmayın, hemen ayar. Kurucu rol I D'sini sisteme ekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Sistemimizi almak isteyen arkadaşlar için açıklama kısmına Discord sunucumuzun davet bağlantısını yerleştireceğim. Sistem hakkında önerileriniz için de Discord sunucumuzdan veya yorumlardan bizlere iletebilirsiniz. Hoşça kalın.